Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç L G S özel bir sınav olmuş olacak. Çünkü ikinci dönem konuları olmayacak. Sadece birinci dönem konularından sorular çıkacak. O zaman buna göre özel kaynak almak lazım. Yani az bir zaman kaldı. Bu süreyi çok iyi değerlendirmeliyiz. Bunun için çok özel, spesifik kaynaklar çözmeliyiz. Ben de sizler için araştırdım ve en güzel kaynakları size önereceğim arkadaşlar. Evet, isterseniz gelin başlayalım kaynaklarımıza bakmaya. Kaynaklarımız hepsi burada arkadaşlar. Öncelikli olarak Altın Karma deneme setini tanıtmak istiyorum. sekiz tane özel deneme ve bir tane iki bin yirmi direkt L G S soruları hediye. Burada Tonguç Akademi'nin denemesi var, Okyanus var, Günay var, Özdebir Özel Eğitim denemesi var, K R Akademi Yayınları, Muba Yayınları, İsem Yayıncılık, Limit ve dediğim gibi iki bin yirmi çıkmış L G S sorularını görüyoruz. Çok çok özel bir kaynak. Mutlaka ki sınavdan önce bunu alıp çözmelisiniz. Evet, bundan sonra zaten kimsenin konu eksiği yoktur. Herkes bol bol soru görmeli. Farklı farklı kaynaklardan bol bol soru çözmeniz lazım. Netfen Yayınları, beceri temelli sorular, birinci dönem tüm dersler, soru bankası görüyoruz burada arkadaşlar. Bir sonrası yine birinci dönem konularını kapsayan Netfen altı deneme, dört sarmal, iki genel şeklinde hazırlanmış. Bu da çok şahane bir kaynak arkadaşlar. Yani alacaksanız bunlardan seçin. Ben zaten bunları bir sürü kaynağın içerisinden seçtim size. Ee, Kafa Dengi Yayınları'nın birinci dönem yine tabii ki L G S Challenger altılı deneme kitapçığı. Evet. Bunların hepsi tam L G S ayarında özel kaynaklar. Mozaik Yayınlarını biliyorsunuz. Burada da sömestr birinci dönem, e, kamp şeklinde hazırlanmış bir kaynak. Oldukça da hacimli bir kaynak arkadaşlar. Efsane Yayınları ilk dönem tekrar fasikülleri. Burada da fasikül fasikül görüyoruz. Yine tüm dersler İngilizce, İnkılap tarihi, Türkçe, matematik, fen, bütün dersler içerisinde var. Bu da yine hacimli bir kaynak. Tabii ki Karekök Yayınları'nın sözel denemeler yedi tane ilk dönem konularından, sadece ilk dönem konularından hazırlanmış sözel denemeler arkadaşlar. Burada da yine Karekök'ün sayısal denemelerini görüyoruz. yedi tane deneme, sayısal denemeler. Evet, burada da Palme Yayın Evi'nin çıkarmış olduğu Enerji beşli deneme birinci dönem konularını kapsayan. Evet, bu kaynaklardan birkaç tanesini aldığınızda, kalan sürede bunları çözdüğünüzde eminim ki çok güzel sonuçlar alacaksınız. Herkes elinden gelenin en iyisini yapsın. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.